Yıldız tarihi 2520.1. Bugüne kadar hiçbir insanın ulaşamadığı boşluklarda görev yapan bir ekip. Atılgan ekibi. Her an yeni bir macera, yeni bir tehlikeyle burun buruna olan bu çelik iradeli insanların arasına bir gün bir yabancı geldi. Turist Ömer. Ayın uçsuz bucaksız boşluklarında dolaşan sayısız gezegenlerden birinde Atılgan ekibinin arasında Turist Ömer de görev aldı. Bu korkunç macerada Kaptan Kirk, Mr. Spock ve Doktor McCoy ile beraber gezegenler arasında ve Atılgan gemisinde serüvenden serüvene koşan Turist Ömer, korkunç canavarlar arasında insanların kanını veren yaratıklara karşı kahramanca savaştı. Kaptan Kirk ile Mr. Spock neden birbirleriyle kıyasıya dövüşüyorlar? Bu herhalde uzay sarhoşluğunun baskısı olacak. Turist Ömer Sadri Alışık uzay yolunda. Kaptan Kirk, Cemil Sahbaz, Mr. Spock, Erol Amaç, Doktor McCoy, Ferdi Merter, Profesör Kayhan Yıldızoğlu, Janice Elif Pektaş, Nancy Şule Tınaz, Green Oytun Şanal, Uhura Füsun ve Atılgan tayfaları Nevhilal Neslihan. Turist Ömer Uzay Yolunda her şeyiyle mükemmel bir film oldu. Turist Ömer Uzay Yolunda bilimli bir çalışmanın eseridir. Ömer Uzay Yolunda sinemamızda.